Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Wreckfest oynayacağız abi. Hatırlarsanız size Hunt videomda demiştim ki artık atıştırmalık seri diye bir seri başlattım diye. Aklımda bu tarz video fikirleri falan var diye biraz bahsetmiştim orada. Artık böyle ara sıra farklı farklı sevdiğim oyunlardan böyle hani atıştırmalık nedir abi? Böyle hani atıştırırsın, hani böyle öküz gibi yemezsin, böyle atıştırırsın yani, anladın mı? Hani böyle öküz gibi normal yemek yer gibi yemezsin yani. Bir keyfini çıkarırsın. O bir atıştırmalıktır. Yani bu da aynı onun gibi bir şey yani. Hani oradan yola çıkaraktan bir seri arkadaşlar yani işte atıyorum bugün Wreckfest oynarım, yarın Mad Max oynarım, bir tane bölüm paylaşırım yani. Hani hikayesinde değildir olay, ne bileyim işte levelinde değildir yani. Hani bir sıfırdan işte birlikte bir yere gitmek değildir olay yani. Atıştırmalıktı, ben onu paylaşmak istemişimdir yani. Öyle bir seri ve bugün kariyerden devam edeceğiz. Evet abi, ben zaten bu ikisini yaptım. Challengers'ı yapıyordum. Mesela ne varmış sırada? Madman Stadium. Bakalım. Yapıştır. B serisi mi istiyor? Bu araba güzelmiş lan, hoşuma gitti. Bir garaja gir bakayım. Upgrade de. Şöyle çok seviyesini geçmeyecek şekilde biraz yükseltebiliriz. Yarışta lazım olur. Güzel. Hala başka bir sınıfa geçmedi. Çok güzel abi. Tamamdır. Bu araba beni hiç üzmedi abi. Last Man Standing. Bu arada bu isimde bir film var. Bruce Willis falan oynuyor. Tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar Wreckfest'te köşeleri falan çok zor dönüyorsanız benim bu yapacağım ayarları yapın. Yani oyun hala zor bir oyun ama yine de daha rahat dönüyorsunuz. Onu da şimdiden söyleyeyim. Süspansiyonu indirin. Diferansiyeli açın. Fren dengesini aynen arkaya yollayın. Ve hazırız abi. Bakalım kim kimi yiyecek. Oy! Araba ters döndü lan. Kim kimi koparıyor kendi payının amına koyayım.
Kim kimi koparıyor kendi payını amına koyayım.
Neyse, başlangıca göre çok hasar aldık. Biraz böyle kaçarak oynayalım.
Güzel. Gelin oğlum, belin sesi var, nefesimin hevesi var. Gelin amına.
Allah Allah. <laughs>
Kaçma lan. Woohoo! Oy. Ben vurmayaydım, iyiydi, ben de vurdum. <laughs> Arabaya baksana. <laughs> Arabanın bıyığı oldum. Asıl kanı ben akıtırım lan. Evet. Pozitif Paul. <laughs> Pozitif Paul. Artık negatif Paul.
Ne kadar komik.
Bizim esprilerin seviyesi. Araba Pepsi kutusuna döndü oğlum. Bu ne böyle? Küt. Yat lan aşağı. Oy. Ben şunu bir ısırayım. Kaçma, kaçma. Hadi. Oğlum ya, onu başkası yiyecek bak. Onu başkası yiyecek bak. O benim. Oha. Üh.
Adamın gözünü çıkarır ama.
Arabaya bak. Kutu kolaya döndü anasını satayım. Hala bana geliyorlar. Onu da yedik. Güzel lan, 8 kişiyi defnettik. Bir kişi mi kaldı sadece? O kazandı. O kazandı. İkinci olduk. Bence gayet güzeldi bu arada yani. Abi çok kaçabilirdim de gerek yok yani, tadını çıkartmak istiyorum, anladın mı böyle? Kaosun içine gireyim, hepsini geberteyim istiyorum yani, boş ver. Bakalım bu neymiş? Karavanlarla mı yarışıyoruz abi? Ney böyle? Bir, aynen. Bu da karavan derbisi galiba. Ölüm maçıymış, sıkıntı yok. Bununla istediğin kadar düş kalk. Hiç sikine takma abi. Ne de olsa geri respawn olacaksın yani, sıkıntı yok.
Orada biçer döver yok lan, o da karavanmış. Oy. Of. Yandan fena yedim. Ne senası lan o kim? <laughs> Oğlum vurma lan. Şerefsiz. Oy. Adam doğmamış çocuğunu gördü amına. Ulan oğlum başkası vurur bela olur, ben vururum sela kuturum, yürü lan.
Aynen.
Bak bak bak. Markus gel oğlum buraya. Hoppa. Vuramadın değil mi? <laughs> Çakal. Oy. Küt. Of of. Oğlum. Ortalık çok karıştı. Oy. Hadi çok güzel. Of. Ortalık orada acayip birbirine girdi. Of. Oy. Gittik abi. Biz de gittik. Hadi bana gel, bana gel. Bana nasıl gelsin? Yanındaki bırakmıyor ki beni. Birini daha yedik. Güzel abi. Bir kişi daha yemem lazım. Markus gel oğlum. Oğlum bırak beni. Markus'u ellemeyin lan oğlum. O benimdi ya. Çok güzel. Tamamdır. 3 kişiyi yedik. Bundan sonrası temiz. Yapıştır. Geri gel, geri gel. Ya da boş ver abi. Aynen. Yeniden canlan. Gel oğlum.
Hadi. İkinci olduk, sağlık olsun. <laughs> Oğlum yeter lan. Adamlar yedi sıçtı beni ya. İyi, bir tane de karavanım oldu. Hiç yoktan iyidir. Gayet güzel. Getting Smashed. Bakalım neymiş. İyi, bununla katılacağız büyük ihtimalle. Ne diyor? Bloomfield Speedway. Bakalım ne kadar güzel bir pist. Aralardan kaç abi. Aynen, çok güzel. Oy! Ufak bir dokundurduk ama güzel döndü. Hadi yakalarız onu, yakalarız onu. Sen benimsin oğlum. Birincilik benim olacak. Aynen, sıkıştırın onu, sıkıştırın onu. İzin vermeyin abi geçmesine. Aynen, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Adamsınız. Adamsınız. Aynen öyle. Birincilik bizde. Arabanın sesi çok güzel değil mi bu arada? Araba bağırıyor. Oğlum çekilin lan. Birincilik gidecek. Ananı. Oha!
Yeter lan yeter! Yeter!
İşte bu oyun böyle arkadaşlar. Ne olacağı belli olmuyor. Gelin oğlum, gelin. Sıkıntı yok. Bendesiniz, gelin. Farıma kadar aldı şerefsizler. İşte budur. Birinciyiz abi. Bir 30 level olayım. Online kısmına gireceğim. Niye diyeceksiniz? Çünkü ben gittim abi böyle 12 level falanken böyle bok gibi arabalarla ne kadar yükseltirsem yükselteyim. Hani arabanın kendisinde o kadar yükseliyor, anladın mı? Hani araba atıyorum işte ne mesela 150 oluyorsan en fazla 230. Adamda öyle mi? Adamda 350'lik araba var, ağzımıza yüzümüze vuruyor. Ondan sonra dedim gireriz online'a yani.
Hadi bakalım. Oo, çok kötü vurdum. Şu araya kaynasaydım ben bunlara vura vura geçerdim öne. Of. Çekil aradan. Oğlum ya. Var ya o kırmızılı çok zarar ziyan etti bizi. Of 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 of. Çok kötü gittik, çok kötü gittik. Vurun şerefsizlere. <laughs> Bakın şimdi hepsini nasıl sabotaj edeceğim. Hepsi gitsin oradan. Bak bak bak, geliyorlar geliyorlar. Hoppa. Bu ne lan, birisine gömebildik. Bakalım bu sefer olacak mı, şansımızı bir deneyelim. Of. Çok ağır bir şeyler döndü orada. Biri daha gitti. Of. Bu fena koy. <laughs> Adam uçtu lan. Of. <laughs> Oğlum biraz yoldan falan çıkın lan adiler. Benim araba güzel gitti ama. Aynen öyle. Bekliyordum, bekliyordum. Şimdi de adabıyla yarışalım arkadaşlar. Bak araya girmem lazım. Aynen öyle. Araya girdim. Güzel. Devam et. Öndekinin arabası güzelmiş ha. Impala mı acaba? Oy. Of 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 of. Herifler çok kötü girdi birbirlerine.
Hadi oğlum. Adamda da ne buggy varmış ya. Vallahi kaçıyor anasını satayım. Hiç yakalayamıyorum da. Aha. Ne oldu? Göt mü attı? Aha yoldan çıktı. Hadi. Çok güzel. Amına koydu. Çekil aradan. Beni sınama. Oy, biri gitti. Kimin eli kimin cebinde hiç belli değil. Hadi oğlum, dönersin o virajı. Hadi. Hadi hızlan hızlan hızlan. Çok güzel. Birincilik hala bizde. Of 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 of. Of of. Abi ya. Çok kötü geldi. İşte oğlum böyle şeyler oluyor bu oyunda yani, anladın mı? <laughs> Herif bir anda yoldan uçuyor sana, ne yapacaksın ki? Ne yapabilirsin yani? Neyse belki yetişiriz bakalım, daha 3 lap daha var. Aynen. Hadi. Çok güzel. İşte bu kadar, tamamdır. Gözümüz sıra birincide. Aynen aynen. Çok bir hasar almadı ya. Yoldan çıksaydı birinciydik. Aman oğlum çekil. Biriniz vurun lan şuna. Hadi oğlum bastır bastır bastır. Güzel. Güzel viraj aldı. Hadi yakınız. Yakınlaşıyoruz. Hadi aynen öyle. Bas oğlum bas oğlum. Lan orada niye onu yaptın ya? Hadi vur ona. Bana değil oğlum. Gir yola, gir yola. Konuşamadım amına. Şu an çok heyecanlı her şey. Dön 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 dön. Hadi son tur, son tur. Bozma oğlum. Sağlam kal. Alacağız abi bu yarışı. Oğlum. Çok güzel, çok güzel. Çok temizdi bu arada, çok temizdi. Harbiden çok temizdi. Bu yarış her türlü bizde agalar. Aynen öyle. Bu yarış her türlü bizde yani. Hiç sıkıntı yok. Evet, sıradaki yarışımız da buymuş.
Yapıştır. Oo var ya, burası acayip eğlenceli. Hadi oğlum dön virajı. Aslanım benim be. Çok güzel. Hadi. Çok güzel oğlum. Birinciyiz. Sıkıntı yok. Birinciyiz. Büyük ihtimalle ikinci rounda doğru bir şeyler görmeye başlarız. Yavaşla. Aynen oğlum, virajı al. Çok güzel. Hayır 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 hayır. Oğlum. İşte tam olarak bundan bahsediyordum. Yetişiriz şimdi, sıkıntı yok. Oy, biriyle fena vuruştu. Yavaşla yavaşla. Çok güzel oğlum. Of of. Ortalık 56 oldu. Dön oğlum, dön oğlum. Aferin. Bastır hadi. İnşallah biri vurmaz. Geliyor ama geliyor. Tamam, güzel. Sıyırttı attı. Yavaşla. Oo, aşağısı adam dolu. Oy. Birinin üstünden atladım vallahi. Al oğlum, al oğlum. Aynen. Çok güzel. Güzel, hiç birinciliği kaptırmadık. Dön çabuk. Geliyorlar. Of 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 of. Oy. Hayır oğlum, hayır hayır. Ananızı sikeyim. Orospu çocukları. Birinciliği kaptırmadık dedim ya, ondan oldu. <laughs> Vallahi yetişir miyim bilmiyorum. Kaza yaparsa belki. Of of. Oy, o da gitti. Çabuk viraj al, çabuk viraj al. Dön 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 dön. Aynen aslanım benim. Hiç bozmadan devam et. Hiç bozma oğlum. Aslanım benim, hadi. Kazanıyoruz, hadi. Tamamdır, güzel. Her şeye rağmen kazandık abi, çok güzel. Harbiden çok güzel yani. Ulan ne yarıştı be. Abi ben bu yarışı çok seviyorum bu arada. Bakmayın hani sövüyoruz falan ama çok güzel yarış. Ben çok severim orayı yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Video çok uzamasın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.